Bölüm 204. Nafile namazları evde kılmak. Hadis 1129. Zeyd İbni Sabit'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ey insanlar! Evlerinizde namaz kılınız. Çünkü farzların dışında kılınan namazların en faziletlisi kişinin evinde kıldığı namazdır. Hadis 1130. İbni Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Namazlarınızın bir kısmını evlerinizde kılarak oraları kabirlere çevirmeyiniz. Hadis 1131. Cabir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sizden biriniz farz namazı mescitte kıldığı zaman o namazdan evine de bir pay ayırsın. Böylece Allah bu namazı sebebiyle evinde hayır ve bereket meydana getirir. Hadis 1132. Ömer İbni Ata'dan rivayet edildiğine göre Nafi İbni Cübeyr Muaviye'nin namaz kılması hususunda Saib'den gördüğü şeyi öğrenmek için Ömer İbni Ata'yı Nemir'in kız kardeşinin oğlu Saib'e göndermiş. O da durum hakkında şu cevabı vermiş: Evet, Maksure'de Muaviye ile beraber cumayı kıldım. İmam selam verdikten sonra kalkıp farzı kıldığım yerde cumanın sünnetini de kıldım. Muaviye evine gidince bana bir adamla haber göndererek şunları söyledi: Yaptığın şeyi bir daha yapma. Cuma namazını kıldıktan sonra biriyle konuşmadan veya mescitten çıkmadan başka bir nafile namaz ekleme. Zira Rasulullah bize konuşmadıkça veya mescitten çıkmadıkça farz namazına başka bir namazı eklememeyi emretti.